Çok yoğun bir hafta sonu geçirdik biliyorsunuz. Cuma'dan başlayan stres cumartesi ve pazar günü devam etti ve sonuçta hafta sonu yaptığımız isabetli yorumlarla pazartesi, yani bugün için neler olabileceğini tahmin etmiştik arkadaşlar. Sıralı videolarımız oldu. Bunların altına gayet güzel yorumlar geldi. Hepinize bunun için de ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, panik yapmanın ne kadar çok zarar vereceğini bir kez daha gördük. Panikle satış, gaza gelip alış yapmak gerçekten yatırımcıyı, özellikle küçük yatırımcıyı zarara sokuyor arkadaşlar. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Finansal okur yazarlığın ne kadar önemli olduğunu, videolarımızda bununla ilgili yıllardır sizinle paylaştıklarımın önemini anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle kanalımı abone olmadan izleyen arkadaşlarımın da abone olarak ve bildirim zilini açarak videolarımızdan haberdar olurlarsa yatırımları için belki de hayati önem taşıyan fikir sahibi olabilirler. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve bundan sonra olabilecekleri dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi hafta sonu biliyorsunuz yaptığımız videolarda ne demiştik? Eğer ki bu iş çok farklı yönlere evrilmezse, işte nedir bunlar? Karşılıklı zararlar çok büyük ölçüde olursa, yani tam böyle savaş diyebileceğimiz şekilde, yani bir taraftan biri füze atıyor, öteki taraftan o imha ediyor gibi değil de atıyorum radikal bir karar aldı İran, dedi ki Hürmüz Boğazı'nı kapattım. İşte bir anda Brent petrolün varili 100 doların üzerine çıkar, 100 dolarla 150 dolar arasına gelir ve tüm dünyada enflasyon kaygıları, bunun akabinde stagflasyona giriyor muyuz, yandık bittik sesleri yükselebilir diyorduk arkadaşlar. Böyle bir şey olmadı. Bunun kaygısını aslında Trump da yaşadı. Yaklaşık 24 saat içerisinde 3 farklı duygu durumuna, fikir durumuna girdi. Hep farklı farklı açıklamalar yaptı. Sevineyim mi, üzüleyim mi, barıştırayım mı, kavga mı ettireyim modunda bir Trump gördük. Barışacaklar dedi, görüşüyorlar aralarında dedi. Aynı Çin-ABD ilişkilerinde olduğu gibi inanasımız gelmeyen birçok cümle sarf etti arkadaşlar. Ve tahminlerimizde olduğu gibi bu savaş fazla büyümeden fakat iki tarafında birbirini tarttığı bir çatışma oldu arkadaşlar. İsrail demir kubbesinin o kadar da güvenli olmadığını gördü. İran'da istihbarat faaliyetlerine biraz daha ağırlık vermesi gerektiğini, kendi içinde aslında istihbarat zafiyeti içinde olduğunu gördü ve bundan sonra bununla ilgili çalışmalar yapacaktır. Ayrıca o kadar yoğun füze saldırıları oldu ki bunu karşılamak İsteyen İsrail'in füze sayısı, yani bu çeşmeden akan su olsa biter arkadaşlar. Yani o füzelerin de bir sonu gelecek. Dağ taş sonuçta füze değil. Aynı şey İran için de geçerli ve birbirlerinin güçlerini de tükettiler aslında. Ve sonuçta bu savaş herhangi bir yere daha da şiddetli bir duruma evrilmeden daha bir soğuk savaş moduna geçecek. İsrail İran'ı içeriden karıştırmaya çalışacak. İran da yapabilirse iç cephesini kuvvetlendirmeye çalışacak ama burada bir şekilde bu duracak arkadaşlar ve aynen hafta sonu bunların hepsini tek tek anlattık. Buradaki kilit nokta Hürmüz Boğazı'ydı. Burası kapanmadı ama bu savaş artık bugünden yarına, yarından öbür güne soğuyarak bir sonraki zamana, 6 ay sonraya, 1 sene sonraya, 5 sene sonraya ertelenerek üzeri örtülecek arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun ekonomik tarafına. Ne oldu arkadaşlar? Ons altın işte grafik açık görüyorsunuz. Cuma günü gelen hızlı bir yükselişin ardından her şeyin tırnak içerisinde normale dönmesiyle birlikte ons altın aldıklarının bir kısmını geri verdi. Ons altının bundan sonra daha fazla geri çekilme ihtimali var mı? Çok olumlu gelişmeler olursa ons altında geri çekilmeleri görebiliriz. Ama bu olur mu? Bu olmaz arkadaşlar. Artık gördük ki güvenli liman özelliği olan bir altın var. Rezerv para olarak adı geçen ve son zamanlarda daha da çok dillendirilen bir altın var. Merkez bankalarının yoğun bir şekilde altın toplaması var. Rusya-Ukrayna savaşı var ve tarifeler konusunda gözle görülür atılamayan adımlar var ve ons altın artık bazı yerleri yavaş yavaş dipleri yukarıya taşıyarak yükselmesi var arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Gördüğünüz gibi 3400 dolar üzerinde kısmi olarak geri çekilse de tutunmaya çalışan bir altın var, ons altın var. Eğer ki bir miktar daha geriye çekilirse 3350 doları takip edeceğiz. Onun da altında 3300 dolar kuvvetli desteği var. Ben hatırlarsanız hafta sonu videolarımdan birinde demiştim ki ons altının 3400 doları dip yapma olasılığı oldukça yüksek demiştim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz 3000 dolar, ardından 3200 doları, sonrasında da 3300 doları dip yapmış, dip olduğunu düşündüğümüz ve buna göre yatırımlarımızı yönlendirdiğimiz ons altın seviyesi vardı. Şu anda da 3400 dolarları takip ediyorum. Olası gelişmelerle yükseliş yönünde hareket eden bir ons altın olursa 3500 doları, yani tüm zamanların en yüksek seviyesini takip edeceğiz. 3500 doları da geçerse eğer hızlıca 4000 dolara gidecek bir ons altın göreceğiz. Altın yatırımcısı her zaman söylediğimiz gibi altınlarına sahip çıkıyor. Düzenli alım yapanlar için her seviye uzun vadede, orta uzun vadede alım seviyesidir. Düzenli alım yapmayanlar için de alsat yapan, kısa süreli alım satım yapanlar için de az önce söylediğimiz seviyeler takip edilebilir arkadaşlar. Gram tarafında yine aynı şekilde bir miktar geri çekilmeleri görmüş olsak da Bu ons altına bağlı. Dolar TL tarafında bugün yatay bir seyir görüyoruz ama yine de yükselişler devam ediyor. Çok yakında 40 TL'leri göreceğimizi düşünüyorum. 39 lira 42 kuruş yatay pozitif bir seviyede %0,03 bir yükseliş var. Bu da bugün gram altına desteği olmadığını gösteriyor dolar TL kurunun. Burada da takip ettiğimiz seviyeler 4350 TL'nin üzerinde kalıcı olduğu sürece gram altında yükselişlerin devam ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Bugüne kadarki en yüksek seviyesi de 4379 TL olmuştu biliyorsunuz Cuma günü. Akabinde yükselişlerle 4500 TL'yi ve ardından da 5000 TL'lerin kısa sürede geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Gram altının şanslı tarafı dolar TL kurundan destek bulacak olması. Peki dolar TL kurunda ne zaman 40'lı seviyeleri görürüz? Arkadaşlar biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz kararı var 19 Haziran'da. Eğer ki bir faiz indirim kararı gelirse o zaman dolar TL kurunda bir miktar daha hızlı yükselişleri görebiliriz arkadaşlar. Bunu da altını çizerek söylemek isterim. Evet, altın tarafında hafta sonu videolarımızda açıkladığımız gibi Cuma günü gelen o sert yükselişin, çok sert demeyelim de ılımlı yükselişin bir miktar kar satışlarına bu sabah itibariyle yerini bıraktığını gördük. Bu sefer gümüşe baktığımızda da bunun tam tersi. Gümüşteki kayıpların ardından pazartesi günü artık daha kötü bir duruma evrilmeyeceği düşünülen İsrail-İran arasındaki gerginlikten sonra bir miktar toparlanmayı da ons gümüş tarafında gördük. 38-36 dolar 42 sent seviyesinde %0.30 bir yükseliş var. Artık tarife savaşlarından gelecek olumlu haberlerle tekrar yükselişin başlamasını gümüş tarafında bekleyebiliriz arkadaşlar. Gümüşün gram tarafı için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Dolar TL kurundan bir destek şu an için yok. 46 lira 17 kuruş seviyesinde. Burada da ons altında söylediğim gibi hem dolar TL'nin desteğiyle ve aynı zamanda tarifeler tarafından gelecek olumlu haberlerle 50 TL seviyesini takip etmiş olacağız. Bundan sonra artık gram gümüşte takip ettiğimiz seviye 50 TL olacak arkadaşlar. Borsa tarafına baktığımızda 9318 puan seviyesini görüyoruz. BIST 100 endeksinde tamamen yatay %0,07 bir yükseliş var. Burada nasıl bir yorum yapabiliriz arkadaşlar? Jeopolitik risk tarafında altın gibi, gümüş gibi değil de biraz daha ılımlı yaklaşan bir borsa görüyoruz. Yani tamamen durum normale dönmediği sürece İsrail-İran tarafında komşumuz olması sebebiyle biraz daha temkinli bir durum söz konusu borsa tarafında. Fakat burada da 19 Haziran'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı etkili olacak.
Ve şu anda petrol fiyatlarındaki artış, içerideki gelişmeler sanki borsa tarafını bir miktar rolantiye almış gibi görünüyor. Geçtiğimiz hafta oluşan Haziran ayında bir faiz indirim beklentisinin biraz daha azaldığını söyleyebiliriz. Az önce de söyledim, petrol fiyatlarının artması, işte 30 Haziran'daki Cumhuriyet Halk Partisi'nin davasıyla ilgili beklentiler bir miktar sıkıntı yaratmış olabilir yatırımcının kafasında ve yatay bir süreç izleme ihtimalimiz Merkez Bankası'nın faiz kararına kadar oldukça yüksek. Faiz kararı hem çok önemli olacak, faiz inecek mi? İnmese bile Merkez Bankası karar metninde neler açıklayacak? Bunlar önemli olacak. Yani temkinli bir durum söz konusu. Burada takip edeceğimiz seviye 9400 seviyesinin üzerinde kapatacak mı yoksa satışlar biraz daha hızlanacak mı? Bunu takip edeceğiz borsa tarafında. Bitcoin kayıplarını geri aldı arkadaşlar. Aynı gümüşte olduğu gibi ve az sonra bakarız ABD borsalarında vadelilerde olduğu gibi 107.193 dolar seviyesinde %1.89 bir yükseliş var. Bakalım yükseliş bu ılımlı havayla devam edecek mi arkadaşlar? Bunu da takip ediyor olacağız. İsterseniz bir de vadelilerde Nasdaq ne durumda ona bakalım arkadaşlar. Nasdaq %0.67 bir yükseliş göstermiş. Burada da olumlu bir hava estiğini görüyoruz. Hafta sonunun gergin geçmesine rağmen çok gergin olmaması, Hürmüz Boğazı'nın kapatılmaması, bu da borsayı bir şekilde pozitif olarak etkiledi arkadaşlar. Peki Şangay borsası nasıl kapattı? %0.35 artıda kapattı. Japon borsası Nikkei %1.29 artıda kapattı. DAX endeksine baktığımızda, Almanya'nın DAX endeksine baktığımızda da %0.48 artıda. ABD dolar endeksine baktığımızda savaş tamtamlarıyla birlikte yükseldiğini görmüştük dolar endeksinin. Şu anda tekrar %0.22 bir düşüşle 97,96 seviyesine geriledi. ABD 10 yıllıkları 4.43 seviyesinde. Burada da yine bir yükseliş görüyoruz. Her şey normale dönmeye başladı arkadaşlar. Aynen tahminlerimiz doğrultusunda panik yapmayan arkadaşlarımız alırken de satarken de panik yapmayan arkadaşlarımız buradan kazançlı çıktılar. Evet, toparlayacak olursak yine her şey tam normal demesek de normale yakın bir hale geldi. Artık gözler farklı yönlere çevrildi. Çatışmaların daha sıcak olduğu Rusya-Ukrayna tarafını takip edeceğiz. Tarife gerginliklerini takip edeceğiz. Çin tarafından açıklamalar bekliyoruz. Çin, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki tarife gerginliği ile ilgili biz çok iyi anlaştık falan dese de Trump, Çin tarafından daha elle tutulur, daha sağlam açıklamalar bekliyoruz. Piyasa fiyatlamak için biraz da bunu bekliyor. Avrupa tarafında bakalım ne olacak? Buradaki gelişmeler tarife savaşları adına nasıl olacak? Bunları bekliyoruz. Fed de var. 17 Haziran'da Fed'in faiz kararı olacak. Bir indirim beklenmiyor ama bakalım Powell neler söyleyecek. Bunları takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, gelişmeler bu yönde. Farklı ekstrem bir durum olursa tekrar bir videoyla beraber oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim.